Dans la gare où commence la première aventure de la vie. Dans celui qui doute, dans celui qui croit. Tu verras, tu te reconnaîtras à chaque instant, dans chaque joie, dans chaque larme.
Misafirler. Özge Hanım ve Buğra Bey hayatlarının geri kalan kısımlarını evlilik çatısı altında birleştirmeye karar vermiş ve evlendirme memurluğumuza yazılı olarak müracaat etmişlerdir. Haklarında yapmış olduğumuz araştırmalar neticesinde yasal olarak evlenmelerinin önünde hiçbir engel olmadığı tarafımızca tespit edilmiştir. Şimdi bu isteklerini kendilerine tekrardan sözlü olarak sormak istiyorum. Gelin hanım, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle, iyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta Buğra Bey'i eşiniz olarak kabul edip evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Damat Bey, siz de hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi özgür iradeniz ile iyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta Özge Hanım'ı eşiniz olarak kabul edip evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın şahitlerimiz, sizler çiftimizin evlenme isteklerini duydunuz. Onların bu mutlu günlerine şahitlik eder misiniz?
Evet.
Tabii ki ederiz.
Evet, ben de diyorum, bir ömür boyu da mutluluklar diliyorum.
Evet, ben de bir ömür boyu mutluluklar diliyorum kendilerine.
Teşekkür ediyorum. Evet beyanlarını da duyduğumuza göre ben de Türk Medeni Kanunu'nun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri birbirinize eş, karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Gelin hanım. Teşekkür ederim. Damat bey. Teşekkür ederim.
Attığımız imzalarla aile birliğiniz kurulmuş oldu. Birlikteliğiniz, sevgi ve saygınız bir ömür boyu daim olsun der. Aile cüzdanını hayat müşterektir diyerek ikinize birden takdim ederim.
Başakları şimdiden göğermişti. Dağları gelincik basmış gitti. Asmanın sürgün veren dallarında Nergis'in zerinin taç yapraklarında hayata yeniden başlamaya, bağında bahçende pınarları.
Mi? Sen olmadan bu kalp hissedebilir mi? Güneş batmış.
Bana ne? Yerine koyamadım, razı olamadım sensizliğe. Kalpler yanmış, yağmur ıslatmış, Tanrı korumuş ya sevenleri. Meleklerin sözü var. Son nefesimde elimi sen tutacaksın, son sözlerimi bilsen. Güneş batmış bana ne? Ellerin yok kime ne? Meleklerin sözü.